Dağıldım, döküldüm, vurgun bu olsa gerek. Sanırsın uzaktan mutluluğun bana denk. Kahrımdan ölsem senin kılın kıpırdamaz belli. Ben nerede hata yaptım, bunu kim bilebilir ki? Ben bilmem senden ayrı uyumam geceleri. Darda kalırım da yakmam gemileri. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi. Ben bilmem ki sensiz sevmeyi. Ben bilmem senden ayrı uyumam geceleri. Darda kalırım da yakmam gemileri. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi. Ben bilmem ki sensiz sevmeyi.